Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. Başkanım. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, çok kıymetli arkadaşlarım, İçişleri ailemizin çok kıymetli mensupları, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimiz, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyoruz. İçişleri Bakanlığı görevine Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Mustafa Çiftçi kardeşimiz atanmış bulunuyor. Kendisini yürekten tebrik ediyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum.
Amin. Amin.
Kalben dua diyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun diye dua diyorum.
Amin. Amin.
Ve şunu söylemek istiyorum. Değerli kardeşim, kıymetli bakanımız, hem meslektaşım hem de Konyalı bir hemşerimiz.
Doğru.
Hasreten de tebrik etmemin içeriğinde bu da var. Yine bir vali kardeşimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bu makama layık görüldü. Başaracağına, aynı hizmet bayrağını bizden önceki kıymetli bakanımızdan devraldığımız gibi o da şimdi bu hizmet bayrağını bizden aldı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin, milletimizin huzuru, güvenliği, esenliği için gece gündüz demeden 685 bin İçişleri ailemizin ferdiyle beraber Allah'ın izniyle canla başla çalışacak. Buna yürekten inanıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Duamız kardeşimle, kıymetli bakanımızla beraber. Sayın Cumhurbaşkanımıza İçişleri Bakanlığı görevini 4 Haziran 2023 tarihinde bize tevdi etti. O günden bugüne bize olan desteği, güveni hep üzerimizde hissettik. Müteşekkirim, şükranlarımı arz ediyorum. Ben değerli kardeşlerim, az önce de ifade ettim buraya gelirken arkadaşlarıma, 20 Kasım 1990'da 22 yaşında kaymakam adayı olarak bu bakanlığa geldim. Aradan 35 yıl bitti, 36. yıldan gün aldık. O günden bugüne cansiperhane, Mülki İdare Amirliği'nin çeşitli noktalarında, bunun çok uzun bir süresi de valilik olmak üzere hizmet ettik. Şükürler olsun.
Her bir başlangıcın sonu olduğuna bizim değerlerimiz, inanç sistemimiz hep bunu söyler. İlk nefes, son nefes arasındaki kaç nefes olduğunu biz bilmeyiz, Rabbimizin sırrı ve buna biz ömür diyoruz. Ama bu ömür sınanmalarla geçiyor. Bazen makamla sınanıyor. Bir 35-36 yıl boyunca olduğu gibi, ama bazen de bu görevlerden tamam buraya kadar teşekkür ediyoruz denildiği zaman da yine sınanmalar devam ediyor. Dolayısıyla biz liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bize ilk başbakanlığı döneminden itibaren vermiş olduğu genel müdürlük, 5 ilde valilik ve nihayetinde dedim az önce 22 yaşında bu göreve geldik diye, bu bakanlıkta da nihayetinde bakan olarak çalışıp aziz milletimizin desteğini ve duasını alıp bütün arkadaşlarımızla beraber bir takım olarak, bir aile olarak çalışıp yüz akıyla da ayrılmak şükürler olsun ki bize nasip oldu diyorum. Aynı şekilde de ben inanıyorum ki değerli valimiz de aynı aşkla, aynı heyecanla, sizlerin desteği, sizlerin güçlü işbirlikleriyle yine milletimizin desteğini, duasını alarak o da yüz akıyla zamanı geldiği zaman yüz akıyla kardeşimizden birine teslim edeceğine ben canı gönülden inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
685 bin İçişleri ailemizin her ferdine müteşekkirim. Müthiş işler yaptınız. Büyük bir takım çalışması yapıldı. Hayır olan işlerin her birini ben sizden biliyorum. Eğer bir sıkıntı veya daha iyi olmamız gereken bir mesele varsa sorumlu vebal benim dedim her fırsatta. Bunu da hep sizlerle paylaştım. İyi günlerimiz oldu, zor günlerimiz oldu. Ama her zaman için liderimizin güçlü dirayeti, bizi sahiplenmesi ama aynı zamanda teşkilatımızın bütün neferlerinde büyük bir takım, büyük bir uyum gösterdik. Dilimizin şerrinden ve dilimizin afetinden sakınmak için hep Cenab-ı Allah'a sığındık. Hiçbir zaman dilimizle hiç kimseye eza vermedik. Bu noktada kul hakkına girmemek noktasında gayret gösterdik ama işimizi olabilecek en hayırlı ve en güzel şekilde yapma noktasında da çalıştık. Son kelam şu. Her başlangıcın bir sonu var. Dolayısıyla buraya ilk geldiğimde ettiğim duayı müsaadenizle yaparak değerli bakanıma sözü bırakmak istiyorum.
Sağ olun.
Hatırlıyorum, bugün gibi hatırlıyorum. Yine bu oda muhteşem coşkuyla, kalabalıkla tıpkı bugünkü gibi doluydu. Hep şöyle dedim ben. Dedim ki ya Rabbi bize nasip ettin bu görevi. Senin inayetin bizim üzerimizde olmadığı müddetçe biz bu işi yapamayız.
Şükrediyorum. Ve zamanı geldiği zaman yüz akıyla bizim güzel bir kardeşimize bunu yüz akıyla teslim etmeyi bana nasip et dedi. Nasip etti de şükürler olsun. Ve son teşekkürü de 36 yıldan beri bana tahammül eden aileme ediyorum. Eşime, çocuklarıma, sosyal çevremi hep ihmal ettim. Düğünlere gidemedim, derneklerine gidemedim, cemiyetlerine katılamadım. Ama hep millet için, devlet için dedim. Onlar da hep bizi maruz gördüler. Onlara da hep haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Ve burada bulunan bütün İçişleri ailemizin şahsında 685 bin İçişleri neferimiz, ailemizin her bir ferdine de teşekkür ediyorum. Güzel bir iz bıraktınız. Beraber güzel işler yapıldı. Ama şimdi bana göstermiş olduğunuz teveccüh ve desteğin daha da mislini sevgili bakanım, değerli meslektaşım, değerli hemşerim Mustafa kardeşime de yapacağınızın inancıyla görevi ona tebdil ediyorum. Allah hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah razı olsun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim.